Küçük insan efekti nasıl yapılır? Hop, omuzlar geri, yukarı, dirsekleri arkaya aldık. Birazcık eğiliyoruz ve kolları sallıyoruz. Hı hı. Bilin bakalım Kayu'yu kim seslendiriyor? <clears throat>
Merhaba, ben Berk Coşkun. Yok ya, Kayu değil mi bu?
Size parfümleri nasıl kullanmalıyız onu göstereceğim. beş sıkım tekniğini uyguluyoruz. Kulak arkasına bir, iki. Neden? Çünkü karşı tarafta selamlaşırken ona güzel koku saçacak. Yakalarımıza üç, dört. Buraları değil çünkü tahriş eder. Son olarak beş ensenize, çünkü bu da siz yürürken arkanızda aroma bırakacak. Oo. Kapı kilidini açacak olarak kullanabiliyormuşuz. Hadi gelin deneyelim bakalım. Hop. Vallahi oldu. Beni de kötü yaptı. Çeşitli gülme şekilleri geliyor. Kürdan numarası geliyor. Bir tane kürdan alıyorsunuz. Dikkatlice ortasına kırıyorsunuz ve burnunuza yerleştiriyorsunuz. Son olarak üflemek kalıyor. Puf.
Khontkar. Wow. <laughs> Blira. Killa Hakan.
Bak baba bak Zımbo, ben sana bunları diyorum.
Masaka. Salam dünya, ben Masaka, ben burada. Mero. Bedelini ödedik içimiz yana yana. Fotoğraf çekilirken o mükemmel gülüşü yakalamak için bu dört adımı uygula. bir. Gülümse. iki. Parmağını dişlerin arasına koy. üç. Çek. dört. Başını sağa sola yatır. Bu kadar basit. Tadam. Balık sesi çıkarmak için şöyle iki parmağınızla ağzınıza yapıyorsunuz. Alt dudağınıza daha doğrusu. Hı. Şu dördüncü parmağımız neden yüzük parmağı biliyor musunuz? Baş parmak ailemizi, işaret parmak kardeşlerimizi ve dostlarımızı, orta parmak bizi, yüzük parmak eşimizi ve serçe parmak çocuklarımızı temsil ediyor. Parmaklarınızı bir araya getirin, orta parmağınızı sırt sırta yapın şu şekilde. Şimdi fark edeceksiniz ki baş parmak, işaret parmak ve serçe parmaklar istediğiniz gibi bu şekilde hareket edebiliyor. Çünkü herkes bir süre sonra kendi hayatını kuracak. Ama bu harekette yüzük parmağınızı hareket ettirmeniz, ayırmanız imkansız. Eşinizle siz ömür boyu ayrılmayacaksınız.